Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın yedinci haftasında Bayern Munih Hoffenheim'ı ağırlayacak. Ee, Bayern Munih şu an ligde altıda altı yapmış durumda. Gerçekten e, çok iyi bir sezona başlangıç yaptı. Ee, hani en gollü başlangıçlardan biri de oldu. Bu gerçekten takımın ofansif gücü çok üst düzeyde. Ee, son maçta Werder Bremen maçında da gördük, yani gol atamadılar yani sekseninci dakikaya kadar ama hani oyuncu değişiklikleri, yani Şakir'e girdi mesela, oyunu çok hareketlendirdi. Hani e, yedek kadrosunda yedektekilerin iyi olmasında faydasını gö- görüyor Bayern Munih bu e, gol atmada. Gerçekten iyi bir kadrosu var Bayern Münih'in bu e, diğer takımlara bakıldığı zaman. E, zaten altıda altı yaparak da bunu gösterdiler. E, rakibe bakacak olursak Hoffenheim geçen hafta kendi sahasında Augsburg'u yenemedi. E, yani biz ben Hoffenheim'in yenmesini bekliyordum ama bir türlü o, o savunmayı aşamadı. Çok da iyi bir e, futbol görmedik aslında, yine de beklediğimiz futbolu göremedik Hoffenheim'dan. E, Hoffenheim şu ana kadar altı maçta e, yedi puan toplarken hani deplasmanlarda da e, gollü karşılaşmalar olduğunu gördük Hoffenheim'ın. E, ama kendi sahasında o üretkenliğini gösteremedi Hoffenheim takımı. E, bu maçta ben zaten yani Bayern Munih favori olduğunu herkes biliyor. E, Bayern Munih yenecektir. Handikap da yapacağını düşünüyorum ben bu maçta. E, alternatif olarak hani çok gollü olacağını düşündüğümden dolayı e, dört altı gol aralığının e, gol bahsinde e, yani mantıklı olan e, tercih olduğunu düşünüyorum ben. Sizlere yani oranı daha yükseltmek açısından e, bu maçta dört altı gol aralığını önereceğim.